Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan beni davet edeceğim. Oynayacağız. Elmas kapmacaya. Oh. Şundaki neler var bakayım. Crow yazıyor. Şunda 8 video var. Renki var. Mr. Beast var. Tamam. Şimdi de arkadaşlar şimdi bana öneri savaşı bana kardeşim seçmem ki. Profilinizdeki şey bakın karakterleri. Bu da 23. Sen de kaç bakalım? 21. Bu da az. Hadi hazır verin. Ya. Arkadaşlar beni davet ettim. Max. To the max. To the max. Benimle aynı ama kar. Hadi git lan. Evet, güzel birini seçeceğim. Eğer bu olmazsa var ya. Biter ya abi. Bu da olmazsa ben daha seçmeyeceğim abi. Arkadaşlar bir arkadaş isteği atmış bir Max Matrix kabul etsem mi? Matrix tamam ettim abi. Matrix Matrix 5520 kaç karakteri var? 18 5500 kupadan atayım acaba? Peki. Selam. Kralına çatarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yaptı. Şöyle şuraya. Mamsın kardeşim o benim de. Arkadaşım orada biri var. Kaç kaç kaç. Ben onu yiyeceğim. Dur bekle biraz sabırlı ol, yiyeceğim. Onu. Bekle biraz sabırlı ol. Sabırlı olmazsan öyle ölürsün. Sabırlı ol. Sabırlı ol. Hemen direkt dalalım içine. Oh oh oh. Deme kardeş. Öyle deme kardeş. Kardeş. Öldüm. Adam öldü. Evet ölmüş. Bakayım. Arkadaşlar şuradan ne yazayım? Şuradan.
Kim adın kız mısın? Yazdım. Kız mısın? Kız mısın yazdım. Kız mısın yani. Yazarsa var ya üf, üf, üf. Tamam. Tamam. Kız bu kadar iyi mi oynuyor? Kızım da geldim. Erkek. Erkeğim çünkü. Seversen alırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyor lan? Erkek. Vay. Abone abone abone. Sevgili olan. Hayır. Yok lan. Yazayım lan. 9 abi. Ne yapacağım? 9. Ne yapacağım? Sen erkeksin. Sen erkeksin. Yazdım. Sen erkek. Sen erkek. Hayır. Yalan. Yalan. Geldim. Dun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi top cikti lan. Tövbe tövbe. Abi yok abi. Hepimiz de destansız. Destansıyız. Destansıyız. Biliriz bu işi. Destansıyız. Biliriz bu işi. Biliriz çünkü destansıyız. Biliriz çünkü destansıyız. Biz destansıyız ya. Şey şu benim. Al bana. Al bana kızım. Sen ne diyorsun? Abi amacın ne? Amacın ne? Amacın. Şuradan buna şöyle bir olsaydı daha iyiydi ya. Bizim yok ki benim de. Anne. Anne. Mal mısın sen beni burada tek bırakayım? Orospu. Mal mısın nesin ya? Şunları düz yap da giyem ya. Mal mısın nesin sen de? Düz yapsana şerefsiz.
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Koştum da geldim. Kızım ben sana koştum da geldim. Kanka ben sana koştum da geldim. Anne şunu hemen yap. Seni döverim ha. Koştum da geldim.
Ha, kana sero bebek sepik merik na buyacı bu. Bunlar
Geldim.
Anne ben senin ananın ellerinden öperim. Allah'ın izniyle istedim.
Ha yok orada kokuyor valla. Seda tariş.
Ben senin ananın
Seda tariş ne?
ellerinden öperim.
Yerin kıyı. Hani kıyı ne tariş ya.
Allah'ın izniyle.
No.
Hocam. Anne 2 saniye, 12 saniye dur.
Yerin kıyı. Yerin kıyı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, bitti.
Ha koşuyor. Ha Hadi sağ olasın, hadi güle güle.
Wiki. Anne son kez oyun oynuyorum, son kez. Allah seni.
Hadi iyi akşamlar, hadi sağ olasın, hadi güle güle.
Allah'ını seversen 2 dakika dur.
Gel kızım gel.
Allah'ını seversen.
Gel kızım.
Allah'ını düştüm.
Ya. Gel gel gel. Gel hele.
Bekle.
Gel hele.
5 saniye.
Biraz ellerini yıkadın mı sen?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Gel. Bir Eren hiç annesini özlemedi. Hiç aramıyor.
Yemin et. Dur bir el oynayalım anne.
Bir hep annesi burada değil, hiç ben seni özlemedim anne.
Yemin et.
Vallahi.
Yanında mıymış?
Yanında değil, babasının yanında, annesi de burada. Hep babası bakıyor. Onlar hiç annesine değil seni özlemiyor. Sen beni özlemez misin ben bir yere gitsem?
Özlerim tabii ki. Mal mısınız ben? Herkes annesini özler. Onlar mal diye özlerler işte. Herkes özler annesini. Tek ben mi?
Hı? Sen bensiz olabilir misin?
Tek.
Anne bu hafta kalamayacağım ya.
Hayır. Sen bensiz olur musun?
Anne koç iki
Anne sen bensiz olur musun?
Yo, ben sana dayanamam.
Cesedini atıyor
Niye hiç Elanur?
Tuma anne alt üst takım.
Niye Elanur hiç annesini
Orospular çünkü.
Gitmiş babamıza.
Elanur gider sevgilisiyle buluşur.
Gitmiş babamıza.
Sevgilisi de babasının arkadaşlarına
Armağan abla demiş ki hiç ister misiniz Armağan abla annenin ya da annenin gelsin. Demiş yok biz istemiyoruz.
Koştum da geldim.
Edanur sigarayla sevgilisi. Edanur'un 10 aylık sevgilisi vardı Edanur.
He.
Elanur'un da bir tane var Enes'i.
Hatta anne Eren bizdeyken çocuk yani Eren dedi ki bize Eren yine Eren.
Sevdiceği uğur böceği. Gönül bağı aşk çiçeği uğur böceği.
O Eren Miraç İlk'in yanındaydı Eren. İlknur Azra'nın İlknur akıllı valla.
Oğlum Miraç bensiz olamaz. Oğlum senin oğlum.
Ben olamam tabii. Mal mısın sen? Sen mal mısın? Mal mısın?
Sen köye gittin bak ben zor bir gün dayanabildim.
Esat. Sıpa.
Biz anneyle ilgilenmenin tanıyorum insanları.
Hiç babam yok sana.
Bir de akşam oldu annem yok hala kaldı.
Sıpa. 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 Sıpa.
Akşam oldu bize burada bir tane heyecanlı içeride.
Sıpa. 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 Sıpa.
O yüzden sen de ben o kadar mama verdi.
Sıpa.
Almam ya akşam yeter.
Sıpa. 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 Ve gelmiş bir yer.
Ama saçma.
Efendim canım.
Sakın da sana. Oğlum çekiyor. Miraç gel hadi. Hadi oğlum. Gel ne oğlum?
Anne sen beni getir şuralar ben giderim.
Tamam çekin. Miraç gel. Hiç hilal bir şey olmaz.
Tam bunun şarj oldu.
Bak gördün.
Anne kalacağım ne yapabilirim?
Şöyle gittin sonra bir attı.